Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Trabzonspor ve Kayserispor maçı arkadaşlar Kayseri'de. İnşallah Trabzonspor'umuz maçı inşallah yener. Başarılar Trabzonspor. üç puan inşallah alırız. Böyle arkadaşlar maç tepki videoları gelecek. Kanala beğeni like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz maçı, maç tepki videosuna. Video arkadaşlar beğenmeyi, kanala beğeni like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da seviniriz arkadaşlar. Başarılar Trabzonspor. Hadi Trabzon, hadi bizim için kazan bu maçı.
Çağdaş Altay düdüğünü çaldı, mücadele başladı. Ev sahibi ekip başlıyor karşılaşmaya, iyi seyirler. Şukurov. Eren koştu. Bahoken, Eren dokundu. Uğurcan Çakır. Geri pas itirazı. Mondihome Kayserisporlu futbolcuların az önceki pozisyonda. Edin Visca. Berat. Bardi'ye doğru atmak istedi. Arif dokundu. Şukurov top aldı. Şukurov vuruyor kaleci. Uğurcan. Mönye topu önüne istedi. Mendy. Şimdi Mönye. Edin Visca. Tekrar Mönye. Mönye. Arif karşısında. Mönye yaptı ortayı. Bir kafa gol!
Gol, gol, gol!
Top ağlarda. Enis Destan'ın golü.
Çok güzel gol attık. Enes Destan.
yirmi dördüncü dakika.
Çok güzel gol.
Kayseri'de Trabzonspor bir sıfır önde.
Gol, gol.
İşte gol. Tekrar ekranlarınızda. Visca, Mönye mükemmel kesti. Enis kale sahası içinde. Yükseldi, vurdu kafayı ve topu ağlara gönderdi. Trabzonspor bir sıfır önde.
bir sıfır önde. Çok güzel gol attık valla. Çok güzel gol Enes'ten.
İşte gol.
Çok güzel gol attık.
Farklı farklı açılardan ekranlarınızda. Cardoso. Cardoso'nun pası. Hasan Ali yerden gönderdi içeriye. Burabia'nın vuruşu savunmadan döndü. Oyun alanında tuttu. Burabia, Mönye ve penaltı diyor maçın hakemi. Beyaz noktayı gösterdi Çağdaş Altay. Mondihome Kayserispor penaltı kullanacak. İtirazı var Trabzonsporlu futbolcuların, bekleyin dedi Çağdaş Altay.
Mehdi Bourabia yerde kaldı. Çağdaş Altay beyaz noktayı gösterdi. İtirazı var Trabzonsporlu futbolcuların. İşte izliyoruz. Hasan Ali Bourabia burada mücadele devam etti. Mehdi Bourabia ceza sahası içinde. Maçın hakemi beyaz noktayı gösterdi bu pozisyonda. Tekrar tekrar izliyoruz. VAR'da ikaz geldi ve izleme önerisi geldi. İşte Çağdaş Altay'ın beyaz noktayı gösterdiği pozisyon.
Hocam hiçbir şey yok be.
Penaltı yok diyor Çağdaş Altay. Uğurcan.
Hızlan hocam, hızlan hocam.
Edin Visca hareketli, Hasan Ali hareketli, Hasan Ali sekti top arka tarafta.
Bugün inşallah Kayseri'nin üç puan alacağız.
Visca'da kaldı. Visca, Visca vuruyor. Kaleci Bilal kurtarıyor. Visca'nın vuruşu Bilal. İkinci gole yaklaştı Trabzonspor. Landı taç atışını. Cardoso. Visca. Pepe. Pepe'nin pası. Ceza sahasına Bardi'ye çaprazda. Bardi. Bardi gol! Bardi gol! Nefis bir gol! Çok sert, çok düzgün, nefis bir gol. elli ikinci dakika. Bardi. Kayseri'de Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor. Çaprazdan çok sert vurdu. Nefis bir gol attı Bardi. Kayseri'de Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor. Ve pozisyonu izlemeye gidiyor bir kez daha Çağdaş Altay.
İptal edeceksin ki gol ile.
Edin Visca Cardoso mücadelesi izledi pozisyonu. VAR'da izledim ve gol değil diyor. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Enis'in bulunduğu noktaya. Enis kafayla indirdi. Pepe hareketlendi. Pepe gol! Pepe gol!
Gol, gol, gol.
Pepe! elli sekizinci dakika.
Aferin Pepem benim, güzel Pepem.
Pepe'nin golü Kayseri'de. Mondihome Kayserispor sıfır, Trabzonspor iki. Pepe mükemmel gitti, nefis dokundu. Nicolas Pepe.
Çok güzel gol attı arkadaşlar Pepe. Çok güzel gol. Çok güzel gol.
Enis. Bardi'nin pası çaprazda. Visca kale sahasına. Visca direkten döndü Funtas'ın vuruşu. Edin Visca Funtas vurdu, direkten döndü. Üçüncü gole yaklaşıyor Trabzonspor.
Hasan Ali. Nazon. Nazon'un pası. Bourabia. Tekrar Nazon. Nazon ceza sahasında. Nazon kaleye baktı. Nazon vuruyor. Reklam panolarından arka filelerde. Nazon. Bardi. Tekrar Uğurcan. Bourabia. Çok büyük bir hata. Bourabia. Kale boş ve gol!
Uğurcan bu hatayı nasıl yaptın Uğurcan Çakır?
Uğurcan'dan çok büyük bir hata. Bourabia bu hatayı affetmiyor. seksen yedinci dakika.
Uğurcan Çakır bu hatayı nasıl yaptın be?
Mehdi Bourabia Uğurcan Çakır'ın inanılmaz hatasını golle sonuçlandırıyor. Bilal top aldı ve Çağdaş Altay son düdüğü çalıyor Kayseri'de üç puan Trabzonspor'un.
Böyle de arkadaşlar YouTube kanalımıza abone like atmayı unutmayalım. Bildiğim zilini açarsanız seviniriz. Böyle arkadaşlar maç tepki videoları gelecek. Videoyu izlemeyi komple beğenmeyi unutmayalım. Böyle maç tepki videoları gelecek. Görüşmek üzere. Öteki maç tepki videosuna bizler, siz bize destek verin. Biz de siz, sizler arkadaşlar destek vereceğiz. Görüşmek üzere. Başka maç tepki videosuna sizi çok seviyoruz. Videomuzu izlemeyi unutmayalım. Beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.